Bir tek dal kırmadan, ormansız kaladan, her insan bir fidan dikmeli yurdunda.
Çevre Haftası dolayısıyla başlatılan Yeşil Çevre ve Sağlıklı Yaşam Projesi Kocaeli'nin Çayırova ilçesinde belediyenin öncülüğünde hayata geçirildi. Genç, yaşlı, kadın, erkek, Çayırova halkı park, mesire ve piknik alanlarında dört koldan temizlik yaptı. Doğaya zarar veren yabani otlar tek tek söküldü. Toprağa tohumlar serpildi, yeni fidanlar dikildi.
Yavrularımızı özellikle doğa bilincini aşılamak ve bu çerçevede de geleceğini bu şekilde şekillendirmeye yönelik bir tohum atmak istiyoruz ve fiilen de inşallah ilçemizin birçok noktasında tamamen yüzde yüz yerli tohumları toprakla buluşturacağız bu yavrularımızla birlikte.
Sokağa çıkma kısıtlaması kaldırılan çocuklar etkinlikte hem doğanın içinde güneşin tadını çıkardı hem de genç fidanlarla toprağa can katmanın mutluluğunu yaşadı.
Çok sevdik bu, bunu yapmaya. Bu tohumlar buraya ekince büyüyecekler, filiz olacaklar. Sonra her gün biz onun, bunları gelip sulayacağız. Sonra çiçeklerine bakacağız.
İnşallah bunlar büyüyecek ve her gün gelip çocuklarımıza bunların büyüdüğünü gösterip ve sulamak istiyoruz.
Çocuklarımız ilk defa tohum ekti. İkizlerim vardı, getirdim. İlk defa tohum ektiler. Eve gidince büyük ihtimal akşama kadar tohumları konuşacağız, toprağı konuşacağız. Gerçekten de güzel oldu.